Vali Yardımcım,
Çalışıyor efendim.
Sayın Kaymakamım, değerli Güreş Federasyonumuzun Başkanı, kıymetli Pehlivan kardeşim, Merzifon Belediye Başkanımız, Göncek Gümüşhacıköy Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, sevgili hemşerilerim, kıymetli hamamözler, sevgili gençler. Hepinize sağlık, sıhhat dilerken Merzifon Başkanı'na söylediğim gibi gelmiyor ama sonradan bir daha hatırlatayım kendime. Tabii yasla buluşmak kadar zor bir şey yok. Bugün de bir yasla buluşuyoruz. Her şeyden önce şunu da söyleyeyim. Sayın Federasyon Başkanımız buradalar. Yine e, geçen gün bir elim kaza sonucu Batman efendim pehlivan e, grubumuz bizim Amasya'mıza kaza geçirdiler. Antrenör efendim rahmetli oldu. Efendim onlara da ölenlere rahmet, kalanlara da acil şifa diliyorum. on yedi kadar da yaralı vardı. Efendim tabii bizi ilgilendiren pehlivanımızın efendim Türk bayrağını göklere çekmesidir. Efendim dışarılarda bizleri mutlu etmesidir. Efendim bayrağımızın dalgalanmasına vesile olmasıdır, olmasıdır. Bu manada böyle sporcular elbette ki bu coğrafyadan çıkacaktır. Elbette ki bu coğrafyada efendim onu hatırlatacak, onun yolundan yürüyecek genç delikanlılarımız vardır. Efendim pehlivanlık mesleği biraz yiğitlik mesleğidir. Efendim biraz gariplik mesleğidir. Zaten analar evlatlarını severken yiğidim, pehlivanım, aslanım, koçum diye severler. Bu da bizim pehlivanlık, Türk geleneğimizin, örf ve adet, adetlerimizin efendim en önlerinden gelen bir adetlerindendir. Şöyle geçmişe baktığımızda efendim <clears throat> Türklerin çadır hayatı döneminde de efendim uğraştıkları sporlardan en önde gelenlerinden birincisi pehlivanlık, ikincisi at binmek, üçüncüsü ok atmak olarak efendim bilinir. Bu pehlivanlık Türk adetidir. Bu manada da bizim sevgili gençlerimizin de rahmetli pehlivanımızın yolundan gideceklerini, başarıyı bu memlekete getireceklerini düşünüyor. Efendim onlara canı gönülden inanıyoruz. Tabii biraz önce Federasyon Başkanı söyledi. Elimizden gelen desteği onlara sağlayacağımızı, devletin de bu manada pehlivanlara biraz destek sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
Vatandaşlarımızdan sadece kendi efendim öz bünyesinden gelen efendim bir çalışmayla pehlivanlık mesleği buralarda icra ediliyor. Bu manada yeni yeni efendim zannediyorum Spor Bakanlığımızın açtığı tesisler var. İnşallah önümüzdeki günlerde biz de Amasya'mızda böyle birkaç tane tesis açacağız. Yeni projelerimiz de var. İnşallah biz de onlara elimizden gelen yardımı yapacağız. Tabii kürsüde çeşitli şeyleri konuşuyoruz ama bir rahmetlinin arkasından konuşmak biraz e, zor geliyor. Bu manada da ona diyoruz ki mekanı cennet olsun diyoruz. Kabri nurla dolsun diyoruz. Onun efratına da efendim geçmişten bugüne kadar başsağlığı dilerken sağlık ve mutluluklar diliyorum. Ayrıca Hamamözü halkına da şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.